Herkese merhabalar. Hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Sizler için bugünkü videomuzda izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Bu falımız genel bir fal. İzleyen kişiye özeldir. Tabii ki burçlarda devam ediyor bu arada. Koç, Boğa ve İkizler burçlarının 16 ve 31 Aralık kahve ve tarot falları gelmişti. Bugün de Yengeç burcuyla devam edeceğim. Burcunuz Yengeçse akşam videosu gelecek arkadaşlar. Kaçırmayın. Bu arada dün üyelere özel bir kahve falı da yorumlamıştım. Sizler de daha fazla videoya erişmek için katıl butonuna tıklayarak kanalıma üye olabilirsiniz. Bir de arkadaşlar burçların biliyorsunuz 16-31 Aralık falları. Yani normalde 15 günde bir yorumluyorum ama bir de 2026 yılı yorumları olacak arkadaşlar. Onu da bir hatırlatmasını yapayım. 2026 yılı içinde yine bütün burçların falları gelecek. Takipte kalmak için dediğim gibi sizler de abone olmayı unutmayın. Ve hemen şöyle fincanınızı açalım ve bakalım. Birinin gözü kalmış. Gerçekten gözü kalmış arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bu kişi biraz daha kendi çapında nazar etkisi olan birisi. Yani elinden bir şey gelmiyor ama daha pasif agresif tepkiler gibi düşünebilirsiniz. Yani oldukça pasif. Hani şey değil, çok bariz bir şeylere büyük tepkiler veremiyor ama evet, gördüğü bir şeyde gözü kalıyor ve onun kıskanç bakışlarını da fark edebiliyorsunuz. Bu kişi biraz böyle birisi. Evet. Siz birini indiriyorsunuz, başka birini yüklüyorlar sırtınıza yüklerin. Yani şöyle diyor, yakın bir zaman önce bir yükünüzden kurtulmuşsunuz. Ben artık bunu taşımak istemiyorum. Bu benim için gereksiz bir şey. Bana ait bir yük değil yani daha doğrusu. Bunu söyleyip bir yükü üstünüzden atmanız çok güzel bu. Fakat diyor ki tamam onu atmışsınız, bu sefer de başka bir yerde yavaş yavaş bir şeyler size yüklenilmeye çalışılıyor. Neden yavaş yavaş diyorum? Al bunu bu senden bundan sonra bu sende demiyor. Yavaş yavaş ya bir seferlik yapıver, yardımcı ol falan. Böyle bir riskiniz var kısaca arkadaşlar. Evet. Ne olmuş biliyor musunuz? Siz eski siz değilsiniz. Şimdi normalde birisi karşınıza geçse, yani ne bileyim kötü bir cümle söylese size çok daha fazla etkilenirken şimdi o cümlenin sizde etkisi sıfır. Çünkü ne yapıyor biliyor musunuz? Biri bıçak sokuyor ama size değmiyor. Diyorsunuz ki bu beni etkileyebilecek bir durum değil. Bu beni etkileyebilecek bir davranış, bir söz değil. Etkilenmemek. Bu değişim sizin hayrınıza olmuş açıkçası.
Kanatlarınızı açmış uçmayı bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu bir özgürleşme mücadelenizin son adımına geldiğinizi gösteriyor bize aslında. Yani diyor ki bir yerlerde gerçekten de bir şeyleri daha iyi yapabilmek adına verdiğiniz bir mücadele var. Ve diyor bunun neredeyse sonu gelmiş. Yani aslında kendi başına olmak. Mesela birisi kendi evine ayrı eve çıkmayı isteyebilir. Ayrı eve çıktığında özgürleşir mesela. Şu an için ev bakıyor olması, tutmak için anlaşması ama henüz taşınmamış olması nedir? İşte bu ön gelişmesidir. Bunun gibi örnek olarak veriyorum tabii ki. Bazı yollarınızı siz kendiniz kapatmışsınız. Aslında bir yerlere gitmeyi düşünüp ya da bir şeyleri yapmayı düşünüp aslında onu yapmamanın sizin hayrınız olduğunu fark ettiğiniz için kendiniz vazgeçmekten bahsediyor arkadaşlar. İşte bazı şeylerde de böyledir. Bazı şeyleri de yapmamak aslında yapmaktan daha iyi hissettirebilir. Durumunuz bu. Evet. Burada ters bir anda düşmüş, tepe taklak düşmüş birini görüyorum arkadaşlar. Kafa üstü düşmüş bir kişi. Afallamış, neye uğradığını şaşırmış ama boşluğa düşmüş gibi. Hani zemin sert gibi görünse de zemin yok aslında ortada. Burada olay şu. Biraz birini tepe taklak edecek bir tepkiniz olmuş. Hani mesela düzenli olarak şımarttığınız birine artık seni önemsemiyorum ya da şımartmıyorum bundan sonra tavrı bile o kişide böyle bir dumur olma enerjisi uyandırabilir. İşte biraz olay bu. Evet. Kilo ile ilgili olayınız, problemleriniz biraz daha yavaş yavaş düzeliyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. <clears throat> Sesim gitti, pardon. Yani mesela zayıflamak mı istiyorsunuz? Ya da tam tersi ideal kiloma ulaşmak için kilo almak mı istiyorum? <clears throat> Arkadaşlar özür diliyorum ya. Çok erken saatte çektiğim için videomu. <clears throat> Evet, sesim böyle gidebiliyor bazen. Kusura bakmayın. <clears throat> Evet, burada şunu gösterir. Yavaş yavaş ama diyor geliyor. Yani mesela kilo vermek istiyorsunuz. Bir türlü bir kiloyu veremedim ama hani az kaldı. Gram gram da olsa veriyorum gibi bir şey. Ya da almak mı istiyorsunuz? İşte yavaştan yavaştan o iştahın açılmaya başlaması gibi. İşte diyor burada bir olayınız var. Sadece kilo değil aslında. Sorun vücudun form şekli de olabilir. Bununla ilgili daha yavaş ilerleyeceksiniz. Ama yine de ilerleme kat edeceksiniz der. Beklenmedik bir para ortaya çıkacak arkadaşlar. Yani bu paranın haberini yeni alacaksınız. Böyle bir beklentiniz yok ya da en azından kesin net olmayan bir şeydi. Bunu duyduğunuzda sevineceksiniz ve 3 hafta falandır. Yani bir ay sürmeyecek bu paranın gelişi.
Öyle diyeyim ve rahatlatıyor sizi. Evet, bir kalp şekli oluşmuş, şunu gördünüz mü? Tertemiz ama. Diyor ki bir arzunuz var. Özellikle ilişkilere dair bir, yani aşkla ilgili bir dileğiniz olabilir ya da sadece aşk olmaz ama o denli istediğiniz, arzuladığınız bir durumun gerçekleşmesine de sebep olabilir bu. Çünkü bir kalp şekli oluşmuş ve diyor bu kalp şekli sizin istediğiniz bir şeyin yakın zamanda gerçekleşeceğini gösterir. Evet. Bir yerlerden çöp topluyorsunuz. Yani atmak için. Orayı temizlemek gibi ama kaba temizliğini yapmak yani aslında. Çünkü esas temizlik biliyorsunuz süpürmek, silmek. Burada önce o büyük pislikleri toplamak gibi. Evet, bir yerlerden başlamak, ucundan kıyısından, özellikle daha metaforik anlamıyla düşünürsek hayatınızı düzenlemeye başlamak, bir şeyleri yoluna koymaya başlamayı ifade ediyor. Bir de tuvalet çıkmış arkadaşlar. Şimdi burada tuvalet aslında yine çöp kutusuyla benzer bir anlam taşıyor. Çünkü çöpe de tuvalete de istemediğimiz şeyler gider. Ve burada evet, yani o gerçekten gitmesi gerekenler gidecek diyor hayatınızdan arkadaşlar. Size kısaca öyle söyleyeyim. Bir de size zarar veren şeylerin gitmesi sadece insan olarak değil. Çöp olduğunda daha çok insanları hayatından çıkarmak gibi bir anlam taşırken tuvalet olduğunda beni zehirliyordu dediğiniz alışkanlık, stres, düşünceler, bunları da atmayı ifade ediyor. Evet, devam edelim tabağınızla. İki yüzlü biri var. Ama o kadar da orijinal görünüyor ki yani o iki yüzlü olduğunu anlayamıyorsunuz. Bir yüzü orada, bir yüzü orada, bir öyle bir böyle yanar döner. Sabahına başka, akşamına başka ama hepsine bir kulpu var. Böyle bir kişi. Fakat yavaş yavaş işkillenmeye başlıyorsunuz. Yani bu kişi çok da düşündüğüm gibi biri olmayabilir. Çok da samimi olmayabilir. Gösterdiği yüzü göstermelik olabilir gibi bir şeyin farkına varmak. Evet. Arkadaşlar burada günah çıkarır gibi durmuşsunuz. Ya biliyorsunuz bizde günah çıkarma yoktur ama hani burada olay şu. Yaptığınız bir şeyin pişmanlığında hani diyet ödemek gibi ya. Ben bir yanlış yaptım. Kendime göre yanlıştı. Belki de çok hani büyük bir günah olmayabilir. Ama bana göre yanlış bir şeydi. Bunu yapmamam gerekiyordu ama ben bunu yaptım. Şimdi bir şekilde bundan kurtulmalıyım, bundan arınmalıyım diyerek mesela kendinizi cezalandırmak olabilir, bir şeylerden mahrum bırakmak olabilir ya da bir şeylerin gerçekten iyiye gitmesini sağlamak için dediğim gibi bir süre arınma tepkisi gibi de olabilir bu.
Evet, bir ortamlar süslenmiş arkadaşlar. Böyle süslü, eğlenceli bir ortama gireceksiniz. Işıl ışıl bir ortam gibi görünüyor. Burada aslında şunu söyleyeyim. Hani o gerçekten bir etkinlik olma ihtimali daha yüksek bir şey olsa da etkinlik değilse bile sizin için evet bugünüm çok verimliydi. Yani çok tam anlamıyla istediğim gibiydi diyeceğiniz bir rahatlamayı getirecek görünüyor. Evet. Hani böyle kötü bir benzetme olacak ama deprem olur da böyle bir yer çatırdar ya arkadaşlar. Hani böyle bir görüntü vardır. Biraz böyle bir şey ama bu sizin açınızdan kötü bir şey ifade etmiyor. Bir takım çatlaklar oluşması fakat şunu söyler. Bazı ilişkilerde evet çatırdamalar başlayabilir ama bu kötü demek anlamına değildir. Yani depremde de öyledir biliyorsunuz. Yer için söylemiyorum ama hani binalar için sağlam olan binalar ayakta kalırken çürük olanlar yıkılır. Burada da diyor ki sizin işte sağlam olmayan ilişkilerdeki o çatırdamanın fark edilmesi olumlu bir şeydir. En azından ne kadar erken bırakırsanız o ilişkilere, insanları uzaklaşırsanız sizin için o kadar iyi olacak. Evet, bakın bir gözyaşınız aktı. Evet. Ya burada gözyaşlarının da aslında anlamlı bir şekilde aktığını görüyorum arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bir şeylerin salt üzüntüsü değil de o duyguyu fark ederek, üzüntü gibi bir ağlama değil yani. O duyguyu fark ederek, hissederek yaşamak gibi bir gözyaşı çıktı sizde. Bir duyguyu yaşamaya izin vermek. Ya bu zamana kadar bu olayın ya da bu kişinin beni kırdığını kabullenmedim ama artık kabullenme zamanı demek gibi anlatabiliyor muyum? Biraz bunun etkisi var. O yüzden negatif bir gözyaşı gibi görünmedi açıkçası bana. Evet. Şöyle yan gelip yatıyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir rahatlama yatışıdır. Bir şeyleri yoluna koymanın ya da bir şeyleri yapmış olmanın, bir sorumluluğu üstünüzden atmış olmanın getirmiş olduğu bir rahatlamayla şöyle bir uzanıp kendine gelmek diyeyim. Evet, bir ayakkabı çıkmış arkadaşlar. Sürpriz bir misafir bir anda geleceğe benziyor. Erkek olma ihtimali daha yüksek çünkü erkek ayakkabısı olarak görünmüş. 10 güne kadar en geç. Çünkü 2 hafta sürmeyecek ama hemen bugün yarın da gelmeyebilir tabii ki. Çok kısa bir vadesi olmayabilir. O yüzden bu süreyi baz alıyoruz. Evet.
Elinizde devamlı ya bıçak ya makas arkadaşlar. Bak, normalde sert olmayan ama sizin eski tarzınıza göre sert olan tavırlar bütünü yerleştirmeniz içinize. Yani diyorsunuz ki bundan sonrası için ben ne oldu? Flash kapandı galiba. Ha arkadaşlar tamam. Telefonumun flaşı kapanmış. Biraz şarjım azken çekiyordum da videoyu. Şarj yeter ama tabii ki tasarruf için kapanmış. Neyse. Evet. Ne diyordum? Ha, ya bıçakla ya makasla geziyorsunuz elinizde. Bu da bir şeyleri ya kestirip atmak ya da bitse de bitme ihtimalini göze alıyorum diyerek aslında o tepkiyi verebilmeyi gösterir. Yani biraz tarzınız sertleşiyor. İnsanlara gösterdiğiniz müsamaha azalıyor arkadaşlar. Bu dönemde en çok dikkatimi çeken şey bu. Birine çok öfkelisiniz bu arada. Şu anda o öfke olmayabilir ama öfkeleneceksiniz demektir. Kafanızın üstünden dumanlar çıkıyor çünkü. Burada biraz da tahammülsüzleşme var. Bir insan size düzenli olarak aynı şeyi yaparsa, yani ikisinden biri olur. Ya duyarsızlaşmaya başlarsınız artık, umursamamaya başlarsınız artık, ya da bir süre sonra biri olur, iki olur, üç olur, artık yeter moduna geçerek bir hani büyük bir tepki vermek gibi. Sizde birazcık bu tepki olmuş. Belki başta görmezden de gelmeye çalıştınız ama herkes görmezden gelmeyi başaramıyor gerçekten. Bir tepkisi oluyor. Biraz da olay bu. Evet, karnınız şişmiş. Bu da içinizde söyleyemediğiniz kalan bazı şeylerin hala olduğunu söyler. Falınızda genel izlenim şuydu. Hep aslında bir şeyleri yapmak, rahatlamak, insanlara had bildirmeye benzer şeyler. Doğrudan bir had bildirme değil ama hani daha keskin söylemlerde dikkatimi çeken. Fakat diyor buna rağmen hala içinizde kalan bir şey var. Çünkü çok dolusunuz. Çok uzun zamandır birileri sizin üstünüze gelmiş ve hala at at bitmiyor içinizden attığınız halde bazı şeyler. O yüzden diyor bir süre daha böyle hani böyle şey gibi olabilir. Oh konuştum rahatladım diyorsunuz ama başka daha bir kişi daha var. Ona da şunu söylemem gerekiyordu. Buna da bunu yapmam gerekiyordu gibi. Yani böyle bir süre daha devam edebilir. Elinizle uzağa işaret ediyorsunuz. Ben oraya gideceğim gibi. Hedefleri biraz yakınınızda değil de uzakta tutmak. Ya büyük hedefler koymak ya da daha uzaklar için. Mesela şöyle diyeyim, uzaklardan kastım şu. Siz bir üniversiteye hazırlanan bir öğrenci olsanız bulunduğunuz şehirde değil de farklı bir şehirdeki üniversiteye gitmek ya da bulunduğunuz şehirde iş bulmak değil de farklı bir yerde iş aramak gibi. Biraz daha uzağa koyulmuş hedefler ya da farklı yerlere olan bir şey gözüme çarpıyor burada. Açıkçası yani oraların isteği daha fazla, var olan yerde tutunmak istemiyorsunuz. Daha çok olay bu. Ve son olarak bu cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.